Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'deki bütün cemaatlerin, vakıfların, derneklerin hedef yapıldığına dair iddialara bir kere daha ayrıntılı olarak cevap verdi ve şöyle söyledi. Ulusal güvenliğimizi tehdit eden, vatanına ihanet içinde olan her yapı M G K'da ele alınır ve onun gözünün yaşına bakılmaz. Tavsiye kararı çıkar. Paralel yapı böyle bir yapıdır. Üzerine gittik, gidiyoruz, daha fazla gideceğiz. M G K'da bu kararı aldık. Ancak bütün cemaatlerin, vakıf ve derneklerin, teşekküllerin hedef alınacağına dair iddia da alçakça bir yalandan başka bir şey değildir.
Bir alkış. Bak, delikanlıca cevap.
Evet.
Samimiyetsiz bir ifadeye delikanlıca harbi bir cevap. Ama öyle düşünüyor da olabilir. Mesela Tayyip Hocam'ı almayı düşünüyor olabilirler. Efendim Başbakanı ya. O biraz sıkar bak söyleyeyim. Biz varken, böyle imanlı bir topluluk varken, Müslüman topluluklar varken, böyle imanlı bir millet varken bayağı sıkar. Bunu yapacak adam daha anasından doğmadı.
Evet.
Hiçbir şey olmaz. Tayyip Hocam gönlü de rahat olsun, yanındayız. Kendini de hiç sıkmaz. Ferah ferah. P K K'nın da iflahını gevretsin. Yamuk bir şey gördüm direkt çöksün üstüne. Kanla, hukukla. Yanındayız.